Bir milletin kaderini değiştirdin.
Her kadının sesi ve gücü olmasını sağladın.
Kadınlara cesaret, güç ve hak verdin.
Hakikati söylemekten asla vazgeçmedin.
Kalemimize, sözümüze özgürlük sundun.
Fikirlerinle yol gösterdin.
Bir ulusa özgüvenini ve geleceğini geri kazandırdın.
Cumhuriyeti bizlere emanet ettin.
Bir sofranın birlik, bereket ve paylaşım olduğunu öğrettin.
Çocuklarımıza aydınlık yarınlar bıraktın.
Her bir bireye eşitlik tanıdın.
Üretime ve emeğe değer kattın.
Sanatı ve kültürü geleceğe taşıyarak ruhumuzu besledin.
Manevi değerleri çağdaşlaşmanın temeli yaptın.
Umudu ve bilimi yolumuz yaptın.
Sporun birleştirici gücünü bizlere miras bıraktın.
Gençliğe en büyük güveni sen verdin.
Cesaretinle korkusuzluğu öğrettin.
Çağdaş hukuku bu topraklara sen getirdin.
Gençliğe ve eğitime verdiğin değerle yarınlarımızı aydınlattın.
İzindeyiz atam sonsuza kadar.
Vefatının 87. yıl dönümünde atamız Mustafa Kemal Atatürk'ü sonsuz özlem, sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Emanetin bizde.